Hatay'ın Dörtyol ilçesinde yaşayan 10 yaşındaki depremzede öğrenci Azra Rabia Kaçar, bursluluk sınavında 500 tam puan alarak elde ettiği başarıyla ailesine umut oldu. Sesten ve gürültüden uzak kalmak için evlerinin bahçesinde bulunan çadırda çalışarak sınavına giren Kaçar takdir topladı. Kahramanmaraş merkezli depremler sonrası ağır hasar alan Hatay'da yaralar sarılmaya devam ediyor. Hatay'ın Dörtyol ilçesinde bulunan Mehmet Akif Ortaokulu'nda eğitim gören 5. sınıf öğrencisi 10 yaşındaki Azra Rabia Kaçar, İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumları bursluluk sınavında 500 tam puan almayı başardı. Elde ettiği başarıyla 500 tam puan alan Azra, afetzede ailesine umut oldu. Başarılı öğrenci Azra'ya İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından üstün başarı belgesi ve kitap hediye edildi.
Çok mutluyum. Zaten benim hayalim de bu, hedefim de. Öğrenince de direkt aileme, öğretmenlerime falan söyledim. Ben sisteme bakamadım. Sistem açılmamıştı. Müdür yardımcısı beni yana çağırdığında öğrendim. Yazılım mühendisi olmak. Ve sınavıma çadırda çalıştım. Ailemden, yani seslerden, gürültüden uzak kalmak için. Kedimlerim var. Onlarla birlikte daha mutlu oluyorum, böyle seviyorum. Yani okulda olmadığım zamanlar dışında hep çadırdayım. Sizin öğretmenleriniz, aileniz elinden gelen her şeyi yapıyor. Size düşen sadece düzenli kitap okumak ve düzenli çalışmak. Bunu İlçe Milli Eğitim Müdürümüz sertifika olarak verdi. Bunu da bir kitap şöyle. Yani heyecanlandım, mutlu oldum. Biraz yani çok heyecanlandım diyeyim ya.
Çok mutlu olduk ailecek, yani anlatılmaz bir mutluluk. Allah merkeze nasip etsin. Azra aslında bilinçli bir öğrenci. Öğretmenleri de sağ olsunlar yönlendiriyorlar hep zaten. Biz de onların dedikleriyle beraber, öğretmenlerle beraber devam ediyoruz yolumuza. Biz normalde kirada oturuyoruz ama bahçemize deprem zamanından kalan çadırı kurduk. Azra da hep sessiz, sakin ortamda düzeni bozulmasını istiyor. O yüzden çadıra kitap okumak için, ders çalışmak için ve özellikle de bursluluğa da ben çalışmak istiyorum deyince tamamen çadıra şey yaptık, Azra'yı bıraktık. Orada çalışıyor hep devamlı, sessiz, sakin. İki tane yavru kedisi var zaten. Onlarla beraber daha da mutlu oluyor.